Gel. Evet Gülru.
Gülfem Hanım, ben çok teşekkür ederim. Yani olanlardan sonra bizim için, babam için yaptıklarınız gerçekten inanılmazdı.
Önemli değil.
Hayır, önemli. Bizim için çok önemli.
Peki. Başka?
Bir de ben özür dilerim.
Hangi konuda?
Ben gerçekten sizi üzmek istemedim.
Gülru, beni üzebileceğini nereden çıkardın?
Ben yemin ederim öncesi yoktu. O mektuptan sonra başladı her şey. Ama bitti zaten. Yani biliyorum etik olarak aslında hiç başlamaması gerekiyordu ama her şey üst üste geldi. Ben bir yandan...
Neden bahsettiğini ben gerçekten bilmiyorum. Neyse boş ver. Biz seninle bir iş yapıyoruz, öyle değil mi?
Evet.
O halde işimize odaklanalım. Eğer beni dinlersen ve beni gerçekten örnek alırsan, bir gün benim kadar iyi bir tasarımcı olabileceğini biliyorum.
Gerçekten mi? Buna inanıyor musunuz?
Sen de o ışığı görmeseydim, hangi yarışmayı kazanırsan kazan, seni işe almazdım Gülru.
Teşekkür ederim. O kadar iyi geldi ki şu an bunu duymak.
Tahmin edebiliyorum. O halde daha çok çalışacaksın.
Hiç sorun değil. Gece gündüz fark etmez.
İşin büyüğüne küçüğüne bakmayacaksın. Sana ne veriliyorsa yapacaksın. Ego yok.
Yok. Siz nasıl isterseniz.
Güzel. Ofiste görüşürüz o zaman.
Ben çok teşekkür ederim. Gerçekten siz... Siz... Teşekkür ederim.
Evet evet. Tamam efendim. Saat üçte bekliyoruz sizi. Tamam, teşekkürler.
Kızım,
Baba?
Ömer Bey'in odası nerede?
Yukarıda ama tadilat var.
Bana ne kızım tadilattan? Şu anda nerede?
Şu oda. Baba dur, önce haber vereyim.
Çekil kızım. Usul nedir biliriz biz.
Salih Bey buyurun.
Ben size çok itimat etmiştim Ömer Bey. Bir abi gibi kızımı emanet etmiştim.
Salih Bey, yani Gülru izin verseydi ben sizinle çok daha önceden konuşmak istiyordum.
Hiç değilse bunu kabul etmeyeceğimi bilecek kadar tanımış beni.
Bakın yani bu olumsuzlukları bir tarafa bırakıp...
Lütfen. Ben bunları konuşmaya gelmedim. Borcumu ödemeye geldim. Bizim satılık onurumuz yok Ömer Bey. Buyurun. iki yüz bin lira. Tazminatım için ödediğiniz para. Ciroladım. Karşılığı var elbet.
Salih Bey yapmayın lütfen.
İyi günler.
Alo. Gülfem neredesin? Görüşebilir miyiz? Kaçta? Tamam gelirim. Tamam.
Sesi bozuktu. Herhalde Salih Efendi çekiverdi Ömer'e.
Herhalde. Neyse sen kızla ilgili bir şey anlatıyordun.
Hah, evet. Gülru'yu Ömer'in gözünde bitirecek şahane bir planım var.
Yüzüne yumruk yemeden herkesin bir planı vardır diyordu bir filmde. Dilerim yüzüne yumruk yemezsin ha.
Yemem yemem Cahideciğim. İnşallah Akif'in de yardımlarıyla planım işleyecek.
Anlattın mı ona? Ay o kadar güveniyor musun Akif'e?
Ay yok canım, ne güvenmesi. Bilmeden yardım edecek.
İnşallah planın tutar. Hatırladığım kadarıyla Akif çok flörtözdü.
Evet öyle. Önemli olan da Ömer'in buna tanık olması zaten.
Merhaba Gülru. Nasıl gidiyor? Kaçmana gerek yok. Salih Baba'yla da aynı şeyi konuştuk. Benden sana zarar gelmez.
Ne zaman konuştunuz siz babamla?
Dün işte mahallede karşılaştık. E, gittik oturduk bir yere. Özür diledik birbirimizden.
İyi. Sevindim.
Ben senden özür dilemedim değil mi?
Özür dilerim. Salih Baba da dedi dün. Artık dedi her şeyin üstüne bir çizgi çekelim. Sen de benim bir evladım sayılırsın artık dedi.
Öyle mi dedi gerçekten?
Öyle dedi vallahi. Hatta Gülru'yla arkadaş olun bile dedi. İnanmıyorsan sor. Gülru. Biz de bir çizgi çekelim be. Ha?
Ben bilmiyorum.
Kızım bu ortamlar yalan dolan ortamlar. Sen beni biliyorsun, tanıyorsun yani. Ben senin dilinden anlarım, sen benim dilimden anlarsın. Hani ben sana kötü bir şey söylemiyorum. Zaman kötü. Tamam mı? Biz birbirimizi kollayalım diyorum işte. O kadar yani. Hani harbiden arkadaş olabiliriz.
Nasıl olacak bunca şeyden sonra?
Ya tamam sen şimdi bu herif bana takar falan diyorsun değil mi? Yok ama artık. Yani o Mert öldü. Biz kafamıza odunun ye yiye hayatta bazı şeyler öğrendik yani.
Ben bilmiyorum.
Bak içimde kalmasın. Ben sana söyleyeyim yani. Senin özel hayatın beni zerre kadar ilgilendirmez Gülru.